Alesta serimizin 6. videosundan hepinize selamlar. Her gün video atmaya özen gösteriyorum. Siz de bunun karşılığında bir like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Videomuza geçelim. İlk olarak biz böyle bir cennetin gözü bilezik basmıştık. Bir önceki videomuzda yani arttırma kağıtlarını basmıştık. 5. efsunu bir türlü ekleyememiştik. Bizde kutsama küresi olmadığı için. Ben atan birini arıyordum. 9'da 0 yapmıştı bir önceki arkadaşımız. Şimdi yine arkadaşımıza teslim ediyoruz. 6 tane varmış. Geçirirse 6M vereceğim. Umarım 6 tane de geçer. 1'de 0 dedi arkadaş. 3 çok geçilesi bir şey. 3'te 0. Acaba bu bilezik lanetli mi ya? Bir önceki arkadaş öyle diyordu. 4 oldu herhalde. Oh süper. Süper. Vallahi süper. Şöyle 6M anlaşmıştık. Geçerse 6M, geçmezse para vermeyecektim. Sağ olsun arkadaşımız. Arkadaşımızın içinden gelmiş bir tane efsun attı da kıl payı kaçırdık. Bir KP 6 ateş 10 delici geldi. Şu ateş 10 olsaydı en azından çok güzel paralar ederdi. Ama değiştireceğiz bunu. Toplamda 6 tane efsun değiştirmemiz var. İlkini şöyle atalım. 1500 EP, 20 şeytan, 5 EP absorb. Yani map'te iş yapar aslında. Çünkü şeytan işleyenler var orada. Ama bilemedim yani bir yandan da. Elementi yok. Satması zor da olabilir. Map'e çıkan adamın da bileziği vardır zaten. O yüzden geçiyorum. 1.5 KP, 10 şimşek, 15 büyü. Şu 20 hayvan bir şeytan olsaydı harika olurmuş. Yani yine belki bu satılabilir. O yüzden efsun nesnesi artımızla atmak daha mantıklı olacak. Şöyle atalım bakalım. 5 delici falan çöp. Soldakini seçelim. İkinciye atalım. 1 KP, 2 delici. Bu ne böyle ya? Niye bu kadar çirkin geliyor? Efsun nesnesi artı ile yakalamak biraz zor gibi geliyor bana zaten. Şöyle üçüncüye atalım. 1.5 KP, 20 şeytan, 10 EP absorbe. İşte bu map'te daha çok iş yapabilir. O yüzden bunu seçiyorum. Sonuncuyu da atalım. 15 rüzgar, 10 delici, 6 büyük. Daha iyi. Daha iyi. Yani emin değilim ama Yılat'ta iş yapıyordu sanki bu da. Rüzgar delici kombini. Ayrıyetten 6 büyüsü de var. 5 EP absorbesi de var. Fena değil gibi sanki. O yüzden aynen bunu seçelim. Yine bu az buçuk para eder gibi. Üzerimde 2 tane altın anahtar vardı. 2 tane de altın define sandığı. Daha demin açtım, şöyle göstereyim. İlkinden 60k çıktı. İkinciden beceri kitabı, bir baktım. Kırmızı kurt ruhu. 3'e de bir VK kalmıştı. Bugün başarılı okudum. Hatta onu da daha demin okudum. Gözükür mü bilmiyorum ama bakın şurada gözüküyor. Böyle bir tane münzevi tavsiyesi basacağım. Bir tane de kötü ruh kovma. En azından M3 yapmış olalım. Evet, M3 oldu. Hasarımız daha da artacaktır artık. Bir tane de üzerimde var. Bunu da kendim düşürmüştüm. Onu da okuyalım. 2 VK kaldı. Normalde münzeviyle okumayacaktım ama münzevi piyasası çok düşük. Etkinliği olduğu için herhalde. O yüzden düşük. 1M falan teklif ettiler. 1M'e satacağım ama kendim okurum dedim ben de. Şu anda bir efsunu cennetin gözü bilezikler 40K burada. Ama en azı 200K'ya satılıyor. Yine tanesinden 150-160K var. Çok fazla olduğu için. Yani çok fazla dedim, 4-5 tane olduğu için almak istedim. Yoksa tek 150K için artık almaya gerek yok. Öyle bir tane daha vardı sanki ama. Evet, kalmamış, şu anda en ucuzu 100K. Ben de atayım 3 tanesini. Bilezikleri yine gezerken çok uyguna bir bilezik gördüm. 10 ateşli 400K'ya kurulmuş sadece. Bunu da alayım. Yani ateş önemli bir efsun. Hele cennetin gözü bilezikte daha da önemli bir hale geliyor. En az herhalde 1, 1.5 belki 2M bile satabiliriz bunu. Buradan güzel bir kar olacak gibi. Şu anda en uygun iki efsunlu abonos küpe bizimki. Şöyle göstereyim, 998K. Ben bir tane daha düşürmüştüm. Onu da açacağım bu fiyata.
Ayrıyetten şurada ben 100K'ya mı 150K'ya mı ne gördüm? Bir onu bulayım. Yine iki efsunlu aynı şekilde. Sonunda o abanoz küpeyi de buldum. Şöyle göstereyim. İki efsunlu gördüğünüz gibi 111K. Bunda 998K'dan. Pazarımızda da gördüğünüz gibi 20 M'lik bir satış olmuş. Çok güzel para. Bunları da ekleyelim. Arkadaşımız yazdı daha demin almış olduğumuz 10 ateşli Cennetin Gözü bilezik vardı biliyorsunuz ki. 400K'ya almıştık. Ben 5M'e atmıştım. 4M'e arkadaşla anlaştık. Gördüğünüz gibi satıldı. Yani 3 dakikada 3M 600K kar ettik. Şöyle yönet aç dersek arada güncellenecektir. Şamanımız da 67 level oldu. Level sandıklarından 10 tane kutsama kağıdı çıkmıştı. Bunlarla kaplan kalkana tekrar artı deneyelim. Bu kadar uğraştıran bir kalkan olamaz. Herhalde 10 kere 9'a denemişimdir. 8'de kalmam mantıklı diyorsunuz. Ama 8'den 9'a 50 defans farkı var. Ve o defans farkı bizi çok ileriye taşıyacak bir defans farkı. Şöyle 6 tekrar oldu. 7, 7 oldu. Hadi bir 8 görelim. 8 de oldu. 9'a deneyeceğim. Ve maalesef başarısız olacak. Oo, çok güzel. 9 oldu. Hem de bağlı kutsamayla. Çok güzel ya. Sonunda vallahi sonunda 153 defans. Bu var ya metin kesmede hızımızı inanılmaz arttıracak. Artık kaçmadan metinleri rahatlıkla kesebileceğiz. Hem de en önemlisi masraftan kurtulduk. Buna ben çok para harcadım cidden. Artık ondan da kurtulmuş olduk. Harika oldu, harika. Bağlı kutsamayla geçti. 2 tane demirci el kitabı attım, o kadar geçmedi. Bağlı kutsamayla, normal kutsamayla bile değil, bağlıyla geçti. Şamanımızda da kasılırken para birikmişti. Bir de üzerine biraz eşya almıştım. Bir 8M falan vardı herhalde ilk kayda girdiğimde. Şimdi artı bastıktan sonra 6M kalmış. Bunu da Lycan'ımıza aktaralım. Evet. Bir de bu ikisini şamanımla Lycan'ı evlendirirsem çok güzel olacak. O yüzden Lycan'da bir lisan yüzüğü görevi yapayım. Diğerini de muhtemelen satın alırım. Şamanla yapmak biraz zor olabilir. Zaten çok zor bir görev. Yani tek şarla yapayım. Diğerini de alayım ben en iyisi. 5 efsunlu bir Bora plaka zırhı buldum. Hem artı 7 artısı da basılmış halde hem de 5. efsun da eklenmiş halde. 7.5 M. O yüzden bunu alıyorum. Şamanımızda 40 level sandığından yeşil efsun çıktı. Onunla şansımızı deneyeceğiz. Şimşek yakalayabilirsek sürgündeki şimşekli zırhımız da hazır olmuş olacak. Sürgünlük harici bir efsun gelirse de bunu kullanırız. Bunu atarız pazara. Zırhı şamanımıza aktardık. 3 tane yeşil efsunu alalım şöyle. Bakalım ilk efsunumuzu atalım. 15 bıçak, 6 kılıç, 6 pençe. Alakasız bir efsun. İkinciyi attım. 1 KHP, hiçbir element yok. Sonuncuyu attım. 2 KHP, 6 rüzgar, 10 HP absorbe. Yani bunu en azından hani normal zaman için kullanabiliriz de bizim zırh daha mı iyi olur ya da ya. Bilemedim. Yakalayamadık efsun maalesef. Gece balık etkinliği var. Kutsama küresi ve arttırma kağıdı elde edebiliriz. O yüzden gece gölgesi zırhı artı 7 bulmuş yani hele bir efsunlu. 500K'ya bunu alalım. Üzerimizde 3 tane arttırma kağıdı var. Belki 3'te 3 yaparız, hiç gerek bile kalmaz. Yetmezse de gece tamamlarız dediğim gibi. İlki geçti, çok güzel. İkinci de geçti. Bu da geçerse harika olur. Maalesef üçüncüsü geçmedi.
İki tane 350K güçlü yabani deli ve yabani uçak dönüşüm küresi buldum. Bunları da alalım. Piyasası 1M bunların sonuçta. Bir 650K kar olur. Piyasası tahminimden daha yukarıya çıkmış. 1.5M'e çıkmış. Şu an burada bir tane var yabani uçak 1M'e. Bunu da alalım. Envanter hazırlanıyor diyor hatta yani. Şöyle aldığımız 350K'ya aldıklarımızı şimdi 1.5M'den pazara açacağız. Çok güzel bir kar daha. Bak yine won yazıyordum ya. Şöyle 1.5M'e ikisini de atayım. Güzel bir getirisi olacak. Ayrıyetten 2 zemlikte bir satış yapmışız. Bunu da alalım üzerimize. 5 efsun yapamazsak geceyi etkinliği beklerim dedim ama 71 level olduk biz. Çırak sandığından zaten arttırma ve efsun nesnesi alacağız. Şöyle 60 level'ı da açmayı unutmuşum. Oradan bir hırsızın eldiveni ve şans madalyası da geldi. Güzel. Şöyle arttırma, müzevi tavsiyesi ve efsun nesnesi de geldi. Bu efsunları nereye kullanırız şu an bilmiyorum ama illaki kullanılacak bir yer buluruz. Bununla da arttırabiliriz bunu. 4. efsunu umarım ekler, tek de eklemedi. İkinci de ekledi, çok güzel. Ateş 4, şimşek 2, saldırı değeri 10 kılıç. Şunların bir tam oran olduğunu düşünsenize ya sadece. Kusamayı da halletmeye çalışayım ben. Yine aynı arkadaşımızla anlaştık. Geçerse 6M. Böyle verelim, 75 level doğru kişi. Paramız da var zaten, 6M verebilecek. Geçsin de yani 6M gitmiş olsun, hiç sorun değil bizim için. Maalesef geçiremedi herhalde arkadaş. Olsun, sağlık olsun. Arkadaşlar fake'tir diye düşündüm. 15.800'e Antika Grena aldım bu arada. Fake değilmiş. Şöyle göstereyim. En azından Grena toplayayım. İtemlerimiz zaten tamam sayılır. Şöyle göstereyim. Grena'yı da Mitsi'ye kadar deneriz. Bir SP absorbeli getirirsek takıp sürgünde daha rahat etmemizi sağlar. Şimdi artık kastığım paralarla biraz simya toplayayım diyorum. Bir de bir yandan da şu zırhı da yapmamız lazım da işte alttan yazıyorum güvenceli kutsama küresi atan var mı diye. Bunu da denk getirirsem 5 efsun yapacağım. Sonrasında bir 4-8 efsun falan deneriz ona bulabilirsek. 9 M bulmuşken bir tane alayım diyordum. Süredir bakıyordum piyasaya, 12-13 M vardı hep. 9 M bir tane alayım, bir tanesini de görevini kendim yapacağım. İkisini yaparsam çok vakit kaybı olacak. Hani söz yüzüğü de bizi gerçekten hızlandıracak bir şey. Çarları evlendirirsek hem depo sayımız artmış olacak hem de buff aldığımız için birçok metni daha rahat bir şekilde keseceğiz. Şimdi gideyim ben bir söz yüzüğü görevinde bu çardan yapayım. Çok uzun uğraşlar sonucunda şurada bir tane kalan Jinhe'yi de keselim ve sonunda söz yüzüğümüzü alalım. Yani şöyle diyeyim, ben bunu 9M'e almıştım ya, iyi ki almışım. Sarı bayrağı falan geldim. Burada bile yani o kadar zor ki bulmak. Otomatik avda bir sürü çar, kalabalık server zaten. Ama sonunda hallettik. Yani birini alıp birinin görevini yapmak bence iyidir. Kendini de çok yormamış oluyorsun. Çok parayı söz yüzüğüne de harcamamış oluyorsun. Yarı yarıya işte gayet güzel. Ben şehre döneyim. Her söz yüzüğümüzü de alalım. Evlendirelim çarları. 30 Jinhe'yi bozguna uğrattın diyelim. Evet, söz yüzüğü. Güzel. Şimdi şamanı da bu çarın yanına getireyim. Smoking ve gelinlik alacağız, o yüzden paraya ihtiyacımız var. Pazarımızda biraz satış olmuştu. Şöyle 6M800K alalım onu. Bayağı da masraf ediyor. Yeni serverda çok pahalı oluyormuş ya da. Smoking'i alalım şöyle. Lycan'da Smoking girince gerçekten çok kötü oluyor. Gelinliği alalım. Bunlar şart mı bilmiyorum ama şart olması lazım. Sadece birini alsak yeter miydi? Onu bilmiyorum sadece. Şöyle evlenmek istiyorum. Evlenmek istediğin kişinin ismi Supporter. Ondan da onaylayalım. Nikah yüzüğümüz geldi.
Kasmaya devam ediyoruz. Hatta şamanımız yanımıza gelince ölüm metninden neredeyse kaçmadan kesiyoruz. 4 tane katil buz balina boynuzu oldu. Ayrıyetten 10 tane buz parçası artılı oldu. Bunların tanesi 300-400 kaydı en son. Ben de gittim oraya. Leonidas'ı çağırıp parma bıraktım. Şimdi biraz simya deneyelim istiyorum. Yakut'tan antik alma ihtimalimiz var. Güzel geçerse maalesef yine deneyemiyoruz. Artı basma malzemelerini pazara ekleyeceğim yaptığımız farmı. Ama öncesinde pazardaki satışı alalım. 13 emlik bir satış. Toplamda 20 emlere tekrar çıktık. Daha demin yapmış olduğumuz farm gerçekten çok değerli. Gördüğünüz gibi buz parçaları 500k. Ben 10 tane düşürdüm çok kısa bir zamanda. Gece de muhtemelen oraya bırakırım böyle giderse piyasası. 5M sadece buradan gelecek. Bir diğer yandan da katil buz balina boynuzu da düşürmeye çalıştım. 4 tane düşürebildim. Gördüğünüz gibi piyasası uçmuş. Güzel bir gelir de bu 4 taneden gelecek. 8M neredeyse. Dostlar normalde şu anda balık etkinliği var 12 saat boyunca. Ama yani ben bu katil buz balina boynuzlarının piyasasını ya da buz parçalarının piyasasını böyle görünce ölüm metni kesmenin daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Rahat bir şekilde kesebiliyoruz. Seri kesebiliyoruz. Eldivenimiz de olduğu için eldiveni de takıp keseyim hatta. Sadece sonda değil. Bütün süreç boyunca eldiveni takayım. Toplamda 3 tane eldivenim var. Zaten düşürürüm biterse de. Bu şekilde daha iyi para kasabiliriz. O yüzden balığı bugünlük es geçmeyi düşünüyorum. Bakalım yine gece uzun belli olmaz ama şimdilik planım. Hem artı 6 hem 2 efsun inanılmaz ucuz bir cennet gözü bilezik. 1.5 M'e kurulmuş 2 efsunlu. Yani şu an bile bunun ederi 6 M falan. Ama biz 4 efsun yapalım hazır üzerimizde arttırma kağıdı varken. 2'de 2 attık zaten. Bu şekilde ederi çok daha fazla. Hatta birlikte bakalım. Bakın şu anda artı 6 olup da 4 efsun olan yok. Burada değişmeli 35 M'e kurulmuş. 41 M'e kurulmuş. Bu kadar edeceğini düşünmüyorum ama 26 M'den atalım. Bakarsınız satılır. Dostlar koyduğumuz fiyatlara da çekiliyor yani. Bu arada şöyle göstermek isterim. Katil buz balina boynuzlarının biri satıldı. 1M800K'ya mı ne? Onun haricinde dönüşüm küresi satıldı. 3.5 M'e. Yabani uşak dönüşüm küresi. Onların da piyasası inanılmaz artık. Bu parayı da üzerimize çekelim. 4 efsun değişmelik cennetin gözü bilezik 18 M'e kurulmuş. 5 efsunu da 19M 800'e 5 efsun için gayet uygun bir fiyat. Bunu alalım. Ardından 5 efsunlu değişmelik en ucuz burada gördüğünüz gibi 25M'e. Biz de bunu 24M'e atalım. Yine 5M karımız oluyor. An itibariyle bütün katil buz balina boynuzlarını da satmayı başardık. 4 tane düşürmüştük zaten. 4'ü de satıldı anında. Çok güzel getiriyor gerçekten. Ben hemen gideceğim yine şu parayı değerlendireyim istiyorum sadece. 1275 ep çektim. Yani lazım oluyor bazen güzel eşyalar geliyor nesneye. 3 tane kutsama küresi almak istiyorum. Daha fazla almak istemiyorum. Bu da geçmeyince geçmiyor. Bunu gece gölgesi zırh artı 7 zırhı yaptık biliyorsunuz. Bunu 5 efsun yapmak benim için oldukça önemli. Çünkü artık bu zırh yerine bunu giyer. Defansımızı daha da arttırmış oluruz. Bu şekilde daha rahat metin kesebiliriz. Ve ömürlük bir zırh da yapabiliriz şimşek yakalayabilirsek. Tabii önce 5. efsun geçmeli. İlki maalesef geçmedi. İkinci de geçmedi. Üçüncü geçti en azından. Çok güzel. Buna bir efsun çekelim. Bu epi bitirmeden bunu adam edersek benim için harika olur. 2 paket çektim. Şöyle 8 tane ile şansımızı deneyelim bakalım. İlk efsun çok kötü efsun geldi.
İkinci 10 yine berbat efsunlar. 15 ateş geldi. Ama 15 ateş işimize yaramaz. Yanları da düzgün değil. Değiştirelim o yüzden. Ah, bu bir 15 şimşek olsaydı dururdu. Ama element tam değil. 30 STR. Gerisi çok kötü. Son 3 efsun. Yine çok kırık efsunlar. 50 STR. En azından bir de HP olsaydı yanında dururdum ama şu an duramam maalesef. Yine kötü bir efsun. Bir 8'de daha aldım. Elit bir efsun aramıyoruz. İşimizi görecek bir efsun gelsin yeter. İşte bu. Tam anlamıyla bu. Çok teşekkür ederim oyun. Valla 500 HP, 15 şimşek, 10 HP absorbe gayet gayet yeterli. Hayırlı olsun. Yeni pazara 5 efsunlu bir cennetin gözü bilezik atmıştık. Bunu da üzerimize alalım. Çünkü efsun kaldı elimizde. Kalan efsunlarımızı bu bileziğimize deneyelim. Belki güzel bir şey yakalarız. 1500 HP 5 delici. Kötü bir efsun. 10 delici, 6 şimşek. Başka da hiçbir şey yok. 20 ork, 20 ölümsüz, 5 delici, 6 şeytan. Bu da kötü bir efsun. 10 ateş, 6 rüzgar. Çok yarım yamalak. Son 3 efsunumuz kaldı. 15 rüzgar, 6 şimşek, 10 delici. Biz hep aynı efsunu yakalıyoruz galiba. Pazarda bir tane <laughs> daha vardı. 15 rüzgar, 10 delici ama gayet güzel bir efsun. Pazardakini 32M'e düşmüştüm. 30M teklif gelmişti hatta. Bu daha güzeli gibi. 20 ölümsüzü de var. 6 şimşeği de var. 8 2 kat eşya düşmesi de böyle salak da iyi. Bunu da 38M'den atalım. Çok güzel. Vallahi efsun bereketli geldi. Farmlarken kutsama düşüyor. 2 tane düşmüş. Artık her kutsama düştüğünde bu ayakkabının artısını ilerleteceğim. Bir gün 9'a denersek o zaman gösteririm. Riskli olduğunun farkındayım ama geçerse bizi çok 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 ileri taşıyacak bir risk. Çok yavaş kalıyoruz metinleri ararken. Eğer bu hız taşı geçerse işimize çok yarayacak. Hız taşı artı 2'lerde şu an 3M. O yüzden bunu almak daha mantıklı geldi. Bir kere şansımızı deneyeceğim. Çok değil ama bir kere, zaten daha fazla deneyemiyorum. Umarım başarılı olur. Çok kritik. Lütfen başarılı ol. İşte bu, işte bu. Çok güzel oldu. Çok hızlandıracak bizi. Bakın ne kadar hızlandırdı, görüyor musun? Vallahi çok güzel oldu. Bir tane de kurnazlık denemek istiyorum. Bu yine o diğerine göre ucuzmuş. Bakalım burada da şanslı olacak mıyız? Maalesef bu kırıldı ama hız taşı bizim için yeterli. Yeni zırhla birlikte inanılmaz güçlendik. Artık eldivenle elementer koruma taşsız kesebiliyoruz metni ve hiç kaçmadan. Yani metni hep kesebiliyorduk ama kaçaraktı. Şimdi hiç kaçmamıza gerek yok. Ve elementer koruma taşını çıkarmamıza rağmen bu defans artışımızdan oldu. 441 defansımız oldu. Hem kalkanımızı artı 9'a basmamız hem de bu zırha geçmemizin büyük katkısı oldu bize. Gördüğünüz gibi büyük buz golemleri çıkmasına rağmen bir şekilde dayanabiliyoruz. Ya da şu büyülü buzlar uzaktan vurmasına rağmen dayanabiliyoruz. HP absorbenin de gelmesi bayağı iyi oldu bu konuda. Böyle geldiğimizden beri bir tane buz parçası artılı düşürdük. 500k bu. Şimdi düştü, daha demin gördüm. Evet, nazar değdi. Şu kadar candayken öldük. Bir tane de katil buz balina düşürdük. Daha deminki metni hırsızın eldiveniyle hiç kaçmadan kesmiştim. Bu sefer çok buz golemi çıktı ama ondan oldu. Ben bir süredir farmlıyorum ama böyle güzel ödül almadım. O yüzden kayda girmemiştim. Ama şu ödül için de kayda girilir. Öldürücü darbe taşı artı 4 çok güzel.
Şamana attığı için otomatik toplamadı. Hasarımız da çok güzel. Valla çok güzel para kastık yine. Katil buz balina boynuzu az düştü ama parçası artılı 5 tane oldu bile. Bunları da toplayın pazara satarız. Envanterimiz fullendi zaten. Şimdi de katil metnini test etmeye geldim. Burada da canımız oynamıyor. Hani ölüm metninde yine biraz zorlanıyoruz eldiven falan takınca. Burada son ana kadar eldiven takmaya gerek yok. Çünkü slotlardan ekstra bir şey çıkmıyor. Harbiden canımız oynamıyor yani. Bu kadar alev hayaleti vuruyor bir de. Böyle son canda da eldivene geçelim. Bakalım ilk metnimizden beceri kitabı, kavrama 3, unutkanlık. Şunları da toplayalım. Bir de peti de çağırmayı unutmuşum. Ona rağmen çok rahat bir şekilde kestik. Doyumhan bize güzel bir hoş geldin hediyesi verdi. Hava kılıcı BK. Server'daki ilk hava kılıcı BK'mı da 71 level'da düşürdüm. Biraz geç oldu. Umarım devamı da gelir böyle. Yine eşyalarımızı koymaya pazar map'ine geldik. Çok güzel bir satış yapmışız. Pazarda da 35 M. Bunu da alalım üzerimize. Ben bir piyasa analizi yapayım. Parayı da değerlendirelim. Fake'tir diye düşünüyordum ama fake değilmiş. Çekince kayda gireyim dedim. Hava kılıcını 2M250K'dan aldım. Hatta bir tane daha vardı. Bulabilirsem onu da alacağım. Evet, burada bir tane daha var. Çünkü fiyatları daha fazla gibi. Evet, şu anda en ucuz 6M666K'ya var. Güzel bir kar oldu oradan da. Üzerimizdeki parayla bir tane daha antika grena alalım. Piyasası gitgide artıyor. Artmadan biraz daha alalım. Zaten bir tane alabiliyoruz. Önceden de bir tane almıştık. İki tane oldu. Kalan parayla da tahta ayakkabıya giriştim. Artı 8 oldu şu anda. 9'a ilk denememiz. Eşyasını da aldım geldim. Bakalım tek de 9 olacak mı? Maalesef olmadı. Tekrar 8 görür müyüz? Ben bunu tekrar yaparsam gösteririm. Kaydı kapattığım an gördüğünüz gibi bir tane kutsama kaldı. 4 tane mi 5 tane mi ne vardı? 9 yaptık. Hayırlı olsun. Çok rahat oldu bu da. Katil buz balina piyasası inanılmaz arttı. Ben bunları 3.5M'den koymuştum. Yani bir baktım 10'lusu 25M'e koyulmuş. Ben de tekli tekli şöyle gördüğünüz gibi 3.5M'e koydum. 2 tanesi satıldı bile. 4 tane düşürmüştüm. Toplamda 14M. Bunlar da satılırsa sadece katil buz balinalarından para gelecek. Şöyle üzerimize alalım parayı. Videonun da sonuna gelelim burada. Videonun sonuna. Antika grenalarımızı üste atarak gelelim. Bizim için gerçekten büyük bir kumar. Yani şu seviyede 2 taneyi zor alabildik. Ve yanarsa bizim için büyük bir kayıp olacak. Geçerse de çok mutlu eder ama şöyle şansımızı deneyelim. Maalesef yandı. Yani bir 30M zarar oldu. Olsun, sağlık olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.